Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime'ın Granny modu versiyonunu oynayacağız. Bugün sesim çok şey kötü geliyor. Hem burnum tıkalı hem de bir saniye sesi de kısayım. Ee, nasıl desem böyle şey. Burnum tıkalı onun için sesim çıkmıyor. Zaten kanalda da görmüşsünüzdür. Ee, benim şeyim vardı. Tanıtımım. Onda daha güzel sesim çıkıyordu galiba. Ee, çok bebeksi çıkıyor şu anda. Ama olsun, hadi başlayalım. Ee, mesela benim bunun tıkanıklığım var. Birazcık erkeksi çıkıyor. Ama videolarda niyeyse daha çok kötü çıkıyor. Benim sesim çok ince çünkü. Burnum tıkalıyken bile ince ses çıkıyor. Ama burada çok ince ses çıkıyor. Onun için neyse. Bak mesela bu kapıyı açınca gelecek. Bak şimdi. İyi izle. Bak şuradan çık- çıkmazsa adam değil. Aa bak gördün mü? Bak çıkıyor. Bak ne çıkıyor. Gördünüz mü? Fly'ın Playtime'ın dilim dönmüyor. Hıgı hıgısı. Buraya şey yapalım da buraya gelmesin. Bizi gör, görüp bazen şüpheleniyor, buraya geliyor arkadaşlar. Lan keşke çıksaydım şu odadan ya. Bak oha, içime kadar girdi. Çıkıyorum. Korkan çocuğu olmaz olurmuş mu? Bakayım. Oraya girdi, kapısı açıldı, gördüm. Ya öf, çok korkuyorum ya. Bu çok korkunç bir oyun ya. Bir de bunun daha korkunç seçeneği var. Kabus seçeneği. Bir de dark seçeneği, her yeri sipsiyah görüyorum. Görüşürüz, öyle bir daralıyor ki. Ananı. Evet çıkıyorum. Çıktım. Oo, reis, hadi bakalım. Çıkayım mı? Çıkarsam görür ki. Çıkalım şöyle.
Telefon birazcık kasıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Telefon çok kötü. Dünyanın en kötü telefonu zaten. Eskiden S beş kullanıyordum. Şimdi Casper V S aldım. Çok daha kötü oğlum. Buraya gelir mi lan? Ya! Ya! Üf. Abi inanılmaz ya. Kendi kendime düşüp öldüm ya. Öf. Böyle oyunun neyse. Arkadaşlar bu arada tekrar söylüyorum, sesim çok ince olduğu için bayağı bir bebek gibi geliyor. Bu evden çık diyor mesela. Oha. Ya, ya abi buradan bakmaya çalışıyorum ama ölüyorum. Nasıl? İntihar falan etmiyorum bilerek arkadaşlar. Ayağım kayıyor. Dua et ayağım kaydı lan. Bu sefer düşmeyeceğim lan. Ah şimdi buraya da düşerim ben. Ananı satayım. Bu ne? Buraya gelmesin ya. Hayır ya. Buraya geldi. Ananı satayım. Hayır. Küfür ettim yanlışlıkla. Al. Çıksana amına koyayım. Elimdeydi. Bak kesin buraya gelecek. İyi izle. Kesin ya, ben bunu biliyorum.
Galiba bilmiyormuşum. Buradan çıkarsam beni öldürecek. Buradan çıkmaya cesaretim yok arkadaşlar ya. Dünyanın en kötü videosu oldu. Şanslı değil az önce. Neyse. Çok şanssız bir video oldu. Şaka şaka. Çok kötü bir video oldu. Evet, çok kötü bir video oldu, doğru. Baksana anasını. Çıkacağım, gelecek bak şimdi. Ananı satayım senin ben. Kafanın... Öldüm. Şimdi gelmesini bekleyeceğim. Hem bakmıyorum hem de. As. Bak görüyor musun? Al. Ya ben o yerdeki şeyi nasıl görmedim ya? Evet arkadaşlar, buhurluyoruz şaka şaka. Sarı dolar yemem umarım ya. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Ama olsun. Bir şey dedik. Burada beni görmez değil mi? Umarım görmez. Gör, gördü mü lan? Gördüyse inanılmaz korkarım bak. Uf, bir yere şey attı arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu bitirsek mi? Hiçbir şey yapmadık ama olsun. Çünkü ben bayağı bir korkmaya başladım. Bak şimdi çıkacağım, gelecek. Çok şanssızım. Ya sik. Ya. Aa! Baksana abi, inanamıyorum. Ben onu nasıl görmedim ya? Son gün. O, şimdi bilerek öleceğim. Yok arkadaşlar, bilerek ölmüyorum bu arada gerçekten. Ömrüm kısaymış, ölüyorum işte. Siktir. Vazoyu düşürdüm kanka, geliyor. Mu?
Çok korkunç. Bir şey deneyeceğim. Denemez olaydım. Şimdi bana daha fazla yakınlaşacak ya. Ulan ya keşke oradan kaçsaydım. Ama beni zaten görecekti. Neyse. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın. Buraya gelin. Hayır sıçtım. Arkadaşlar görüşürüz. Ben buna daha fazla bakamayacağım. Bu arada telefon. Telefon kendi kapadı anasını satayım. Oha. Oğlum bu nasıl bir şey? Teknoloji bu kadar gelişti mi ya? Burada olduğunu biliyorsun. Gelsene öldür. Buraya niye koyuyorsun? Abi inanılmaz ya. Of. Şuna bir bakar mısın am? Şuradan geçersem görecek şuradan. Buradan geçersem buraya sıkışacağım. Gelecek alacak. Hangisi daha kötü? Odaya sıkıştım. Neyse arkadaşlar selametle. Görüşürüz. Ben ölüme gidiyorum. Aa, Aa gitmemişim. Şimdi sıçtım. Yas. Neyse jumpscare'i görün. Böyle. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Selametle. Hadi bakalım. Gelsene lan. Gö Pardon. Niye gelmiyor? Niye gelmedi? Bug mu oldu? Gelmiyor. <laughs> Gelmiyor. Neyse arkadaşlar selametle. Hadi bakayım. Hadi güle güle. Görüşürüz.